Merhabalar. Ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve Biz kanalının değerli takipçileri. Bugün sizlere soğanımızın ilk kazımını yapmak üzere bir paylaşımda bulunacağım. Hatırlamış olduğunuz üzere Mart ayının ilk haftasında ben bu soğanı dikmiştim. Şu anda görmüş olduğunuz gibi kazım aşamasına geldi. üç sıra halinde dikmiş olduğumuz soğanlarımızı şu gördüğünüz cıdırık dediğimiz el aletine göre dikmiştim. Şimdi bu cıdırıkla soğanlarımızın arasını kolaylıkla kazacağım. Daha sonra da eğdi yardımıyla cıdırın değmediği yerlere, yani soğanlarımızın diplerini eğdiyle kazıp ilk kazımını yaparak ottan çıkarmış olacağım. Şimdi kazım işlemini yapmak üzere cıdırığımızla ilk sıramıza başlayıp soğanımızı ottan çıkarmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi soğanlarımızın ilk arasını çok rahat bir şekilde çapaladık ve ottan çıkardık. Şimdi aynı işlemi ikinci ve üçüncü sıraya da yapacağız ve böylelikle ara kazımını gerçekleştirmiş olacağız. Bu ara kazımını şayet eğdiyle yapacak olsaydık en az kırk beş elli dakikamızı alırdı. Fakat bu görmüş olduğunuz cıdırık aletiyle beş dakikada aradaki otları temizlemiş olduk. Görmüş olduğunuz üzere ara kazımını cıdırıkla yaptık. Hiç ot kalmadı. Sadece şu anda soğanlarımızın dibinde olan diğer yabani otları eğdiyle temizleyip ilk kazım işlemini bitirmiş olacağız.
Şimdi E D ile temizleme işlemine, yani kazım işlemine geçebiliriz. Şimdi şu görmüş olduğunuz ufak E D yardımıyla soğanlarımızın dip kazımını yavaş yavaş kestirmeden özenle yapacağız ve aralarındaki yabani otu temizleyeceğiz. Böylelikle soğanlarımız hem ottan kurtulmuş olacak hem de boğazları gevşemiş ve rahatlamış olacak. Bu da bizlere soğanın daha kaliteli ve iri başlı olmasını sağlayacak. Gördüğünüz gibi şu yabani otları E D yardımıyla bu şekilde kopartmış oluyoruz ve kazım işlemimizi de gerçekleştirmiş oluyoruz. Evet değerli takipçilerimiz, çıdırık ve E D yardımıyla soğanımızın ilk kazım işlemini böylelikle gerçekleştirmiş olduk. Bir paylaşımımızın daha sonuna geldik. Eğer sizler için faydalı bir bilgi vermişsem ne mutlu bana. Soğan kazımı hakkında veya soğan hakkında bilgi isterseniz, aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmına yazarsanız sizlere en kısa zamanda dönüş yapıp cevaplamaya çalışırım. Kalın sağlıcakla.